Evet arkadaşlar. Normalde Olimpos'a gidecektim fakat Olimpos videosunu daha güzel bir güne, daha rahat bir güne yaymak istedim. Çünkü Olimpos'a gittiğin zaman yüzebilirsin, oranın tarihi güzelliklerini görebilirsin vesaire vesaire. Şu anda mesai arasında gidecek bir yer olmadığına karar verdim. Şimdi o yüzden size farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu bahsedeceğim şey gerçekten de belki de benim gelecekte oluşturmak istediğim düşünce yapısı veya felsefenin temel yapı taşlarından bir tanesi. Belki birkaçınız biliyordur, belki hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ama size şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bizim bu hayata gelme amacımız nedir? Ben size söyleyeyim. Şimdi en baştan böyle yaratılıştan giremem tabii mevzuya, orayı bilmiyorum ama insan dünyaya geldikten sonra belli başlı şeyleri başarması gerekiyor. Yani bunlar nedir? Bir insan ne için yaşar veya ne için yaşamalıdır? Bunu ben size şimdi söyleyeceğim. Tabii ki de her insan bir aynı. Bunlar tabii ki de genel geçer şeyler diye bahsedebileceğim şeyler yani. Böyle azınlık düşüncelerden bahsetmiyorum. İşte nihilizm veya atıyorum materyalizm tarzı şeyler falan. Bunlar tamamen istisnalar. Bizim bunlarla şu anda işimiz yok. Bizim bunlar haricinde yine genel geçer olabilecek şeylerle işimiz var. Bunlardan en büyük bir tanesi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi nedir? Şimdi öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bu ihtiyaçlar aşama aşama, yani 3 aşamadan bahsedebilirim size. Birinci aşaması şu: barınma ve güvenlik ihtiyacı. Aynı zamanda yemek ihtiyacı. Şimdi bu en temel ihtiyacı. Bu aslında sadece insanların ihtiyacı değil yani bu hayvanların da bir ihtiyacı. Bu doğada bir şekilde yaşam süren birçok canlının ilk öncelikli ihtiyacı. Yani baktığınız zaman kuşların bile bir yuvası var, aslanın bir ini var, insanların bir evi var. Bu tarz yani barınma ihtiyacı öncelikle karşılanması gereken ihtiyaçlardan bir tanesi. Bunu barınma ihtiyacı diye şunu söylüyorum. Bu kiraya çıkabilir bir insan veya bir ev satın alabilir, lojmanda yaşayabilir. Ama şu çok önemli. Bir insanın kendi başına bir birey olabilmesi için, bir birey yaşamı yaşayabilmesi için kesinlikle bulunduğu bölgede tek olması lazım. Yani bizi hayvanlardan ayıran şey bu. Bireyseliz. Çünkü eninde sonunda her insan tek başına kalacak, bir ailesi olacak ve bu ailesini yetiştirebilmesi için, ailesine bazı şeyleri aktarabilmesi için, büyütebilmesi için bir birey olması gerekiyor. Yani dış etkenlerden olabildiğince kendini soyutlaması gerekiyor. Bu barınma ihtiyacı kişinin tek başına yapması gereken ve kendi başına yapması gereken bir şey. Eğer bir insan barınma ihtiyacını, güvenlik ihtiyacını ve yemek bulma ihtiyacını Tek başına karşılayamıyorsa bu insan diğer basamaklara geçemez. Şimdi ilk basamağı bir şekilde hallettik diyelim. İkinci basamağa gelelim. İkinci basamakta neler var? İhtiyaçlar hiyerarşisinden bahsederken birinci basamağı bitirmiştik. İkinci basamağa geçelim. İkinci basamakta arkadaşlar insanın çevresi tarafından, sosyal çevresi tarafından sevme, sevilme ihtiyacı ve aynı şekilde toplum tarafından kabul görme ihtiyacı vardır. Bu bizim genetik kodlarımızda olan bir şey. Bizden çok önceki, aslında insan olmadan önceki diyebilirim veya insanın direkt olarak yaratıldığına inanıyorsanız bile bu her zaman vardı. Biz önceden kabile şeklinde yaşıyorduk. Bir kabile, bir topluluk, bir grup halinde yaşama alışkanlığımız var insanlar olarak. Dolayısıyla bizim de bu grup, bu sosyal çevre bakımından bir kabul görme ihtiyacımız var. Çünkü tek başına olmaktansa bir grubun içerisinde olmak her zaman daha avantajlıdır. Neden daha avantajlıdır? Bir, tehlikelere karşı daha iyi korunursunuz. İki, yemek anlamında daha iyi avlar yakalayabilirsiniz ve avları daha kolay, daha az enerji takım çalışmasıyla yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar çektiğim videoyu daha demin izledim. Şöyle bir ara not geçmek istedim. Şimdi verdiğim örnekler işte avlanma olsun vesaire, işbirliği olsun. Bunlar yani çok evrimsel örnekler, anladınız mı? Yani biz zaten çok değişmedik. Sadece giydiğimiz kıyafetler değişti, yaptığımız işler değişti, yaşama biçimimiz değişti. Fakat bizim genetik kodlarımız hala aynı. Anladınız mı? Yani o zaman biz neyi çekici buluyorsak bir kadında hala aynı şekilde onu çekici buluyoruz bir kadında. Veya hala neyin yeneceğini biliyorsak, neyin yenmeyeceğini bilmiyorsak o zamanlarda biliyorduk, şu anda biliyoruz. Veya şunu söyleyeyim ben size, atıyorum biz şu anda bir işte çalışıyoruz. Yani çoğumuz bir işte çalışıyoruz. Bu yeni olan bir şey mesela. Bizim mağara döneminden, taş döneminden şu anda bu dönemde olmamızın tabii ki de değişik farklılıkları var yani. Şu anda giydiğimiz kıyafetler, yediğimiz yemekler vesaire falan hepsi bir değişik yani. Anladın mı? Değişti yani zamanla. Ben iyi veya kötü demiyorum. Fakat değiştik. Ama baktığınız zaman istekler ve ihtiyaçlar hala aynı. Çünkü bunu sağlayan beynimiz çok fazla bir değişime uğramadı. Yani bu ilerleyen yıllarda, atıyorum bu mağara zamanından bahsedeyim size. Mağara zamanından bu zamana kadar gelişen tek şeyimiz ön beynimiz oldu. O da iletişimle alakalı olan kısım. Fakat onun öncesinde iletişimde kalmadan önce yine dediğim gibi bir hayvandan çok bir farkımız yok yani. İstek, ihtiyaç bakımından. Bir memeliden çok bir farkımız yok. Kuşları inceleyin. Kuşlarda da dişi kuş yuvayı yapıyor. İnsanlarda da. Tamam, evet, erkek bir şeyler sağlıyor, bir kaynak sağlıyor. Fakat Evin içini düzen, evin içinde yemek yapan erkek avlanıyor getiriyor, tamam mı, marketten bir şeyleri, işte domates, kaşar, biber bilmem ne vesaire. Kadın onu menemen yapıyor. Güzel bir şey yapıyor. Erkek gidiyor taş buluyor, ne bileyim çimento yapıyor, bir şey yapıyor, bina dikiyor. Fakat o daireyi kadın gidiyor bir tablo asıyor. Gidiyor bir mobilya alıyor, bir şey yapıyor. Onu eve dönüştürüyor. Anladınız mı? Doğada da böyle yani. Bizim insandan, bizim diğer hayvanlardan ve memelilerden çok bir farkımız yok mesela. Bu da aslında isteklerimiz kılık değiştirdiler. İhtiyaçlarımız kılık değiştirdi. Fakat temelde baktığınız zaman hepsi aynı. Aynı çatı altında. Bu ihtiyaçlar dedik ya, aynı şekilde bir mevzu daha var. O mevzu da şu: insanın veya bir canlının üreme ve hayatta kalma isteği. Şimdi bu zaten en başta çözülmesi gereken bir şey yani, anladın mı? Barınma, güvenlik ve yemek ihtiyacı dedik ya, senin burada hayatta kalmanı sağlayacak şeyler aslında bunlar senin. Sen en başta hayatta kalmayı çözmen lazım. Hayatta nasıl kalabilirsin? Sen bunun için bir eve ihtiyacın var, yemek bulmaya ihtiyacın var ve güvenlik ihtiyacın var. Dışarıdaki tehlikelerden karşı. Şimdi sen birinci seçeneği bu yüzden öncelikle halletmen lazım. İkinci seçenek bir aile kurma, ailen tarafından sevilme, toplum tarafından kabul görme vesaire ikinci seçenek. Bunlar ikinci basamak. Ama dediğim gibi bu da işte insanın hani veya diğer canlıların hayatta kalma ve üreme dedik ya, işte bu ikinci basamakta sen üreme aşamasındasın yani. Artık bir aile kuracaksın, bir sülale kuracaksın belki, anladın mı? Ve bu aşamada işte senin öncelikle kendine sağladığın güvenle beraber çevrene sağladığın güven önemli. Ve üçüncüsü ise tabii ki de işbirliği, yani bildiğiniz gibi işbirliği yapabilirsiniz. Bu yine akrabalık olur. Akrabalıklardan vesaire yine de bir grup içerisinde bir kabileniz olmuş olabilir yani. Bu illaki dışarıda hiç bilmediğiniz insanlar tarafından olacak diye bir kaide yok. Bu aileniz de olabilir. Bu başka bir şey de olabilir. Çalıştığınız iş olabilir veya yapmak istediğiniz bir sosyal medya işi bile olabilir yani. Bu tamamen yine de bir toplum tarafından kabul görme ihtiyacı vardır. Şimdi bu aşamaya gelmeden önce siz barınma ihtiyacınızı, güvenlik ihtiyacınızı ve yemek ihtiyacınızı karşılayabildiniz. Kendi ihtiyacınızı kendiniz giderebildiniz ve bu size bir güven verecek, bir özgüven verecek. Ve bu özgüveni siz başkalarına yansıtarak başka insanlara güven vereceksiniz ve bu verdiğiniz güven sizin onlar tarafından kabul edilmenize, onlar tarafından sevilmenize ve aynı şekilde size güvenmelerine, aynı şekilde siz de onlara güveneceksiniz. Yani bu bizim bir basamak altı dediğimiz barınma, ihtiyaç, güvenlik, bunlar bizi sonraki basamağa taşıyacak altyapıyı oluşturuyor. Dolayısıyla arkadaşlar öncelik, öncelik, öncelik her zaman için kendimizi düşünmeliyiz. Kendimizi kurtarabilirsek etrafımızı veya çevremizi de güzelleştirebiliriz, kurtarabiliriz ki bu zaten mesela ilk yardımda bile önce kendi güvenliğini sağlaman gerekiyor, sonra çevre güvenliğini sağlaman gerekiyor ve daha sonrasında eğer başka bir insanın hayatı tehlikedeyse o insanın güvenliğini sağlaman gerekiyor. Hani bu aslında bir kural yani. Kendinizden başka kimseyi önemsemeyin en başta. Yani bu aile durumu olabilir, bir eş durumu olabilir, bir kardeş durumu olabilir, bir arkadaş, bir dost durumu olabilir. Fakat siz eğer kendinizi daha kurtaramadıysanız veya kendinizin yeterli seviyede olmadığını düşünüyorsanız emin olun ki başkalarına vereceğiniz fayda 10 iken 2'ye düşecektir. Eğer gerçekten faydalı olmak istiyorsanız, bu söylediğim biraz size kötü geliyor olabilir veya bencilce geliyor olabilir fakat bu hayatın gerçeği. Yani hayat bu şekilde işliyor. Sen kendine daha yardım edemiyorken başka bir insana yardım edemezsin. Öncelikle kendine yardım etmen lazım. Öncelikle kendini bilmen lazım. Kendini tanıyabilmen lazım. Nerede olduğunu bilebilmen lazım. Ona göre plan yapman lazım. Kendini geliştirmen lazım vesaire, bu böyle gider. Şimdi geldik, sosyal aşamayı da bitirdik. Hani birinci basamağı bitirdik. İkinci basamağı bitirdik. Ve bu ikinci basamaktan sonra üçüncü bir basamak var ve bu basamak belki de en önemsiz gibi gözüken ama hepimizin varacağı nokta olan kendini gerçekleştirme ihtiyacı. Sen bu dünyaya geldin. Artık adın Ahmet, Mehmet veya Ayşe, Fatma bilmiyorum. Sen bu dünyaya geldin fakat bu dünyada bir Ayşe, bir Fatma, bir Ahmet, bir Mehmet yani yaşadı. Fakat ne yaptı? Sen bu dünya için ne yaptın? Ne bırakabildin? Çevrene ne yapabildin? Veya seni sen yapan şey nedir yani? Sen nasıl ayrılacaksın diğer insanlardan? Seni sen yapan nedir? Doğmaktan başka. İşte bu aşamada insanın kendini gerçekleştirme ihtiyacı devreye giriyor. Fakat öncelikle bu iki basamağın tamamlanması gerekiyor. Peki bu nasıl olacak? Tıpkı birinci örnekteki o kendine sağladığın güvenle beraber ikinci basamaktaki başarınla sosyal bir çevre tarafından kabul görüp sevildiğin zaman bu sefer diyeceksin ki benim kendimi de gerçekleştirmem lazım. Bu topluma veya çevreme faydalı bir birey olabilmem lazım diyebilmen lazım veya farklı bir amacın da olabilir. Ben bu dünyanın en özgür insanı olmak istiyorum diyebilirsin. Veya ben bu dünyada hiçbir şey kafama takmak istemiyor olabilirim. Dolayısıyla bu aşamada artık bu aldığın çevrenden, bu aldığın güven, sevildiğinin bilincinde olarak yaptığın şeyler senin kendini gerçekleştirmeye doğru attığın adımlar. Bu Tıpkı kendine sağladığın güven gibi aynı şekilde dışarıdan da bir güven aldığın zaman geriye tek bir seçeneğin kalıyor. O da kendini gerçekleştirme ihtiyacı ve bunun üstüne daha büyük bir ihtiyaç yok. Neden yok? Çünkü başarabileceğin veya yapabileceğin, ihtiyacın olan her şeyi gidermişsin artık. Bir insan olarak, bir canlı olarak senin artık kendini gerçekleştirdikten sonra yapabileceğin bir şey yok. Artık hayatın tadını çıkarmak veya yine farklı bir şekilde kendini gerçekleştirme yolunda devam da edebilirsin. Bu illa bir son bulacak diye bir şey yok, bir kaidesi yok. Çünkü kendini gerçekleştirmek bir süreçtir. Birinci basamaktan başlar, 2, 3 diye gider. Yani bu aslında hepimiz kendimizi gerçekleştirme yolunda ilerleyen insanlarız. Hepimizin gittiği yol farklı. Kimimiz başka bir yol, kimimiz kariyer yolundan gider, kimimiz ticaret yolundan gider, kimimiz hizmet yolunda gider, kimimiz ise sosyal medya yolundan gider. Bilmiyorum, artık bu kişinin isteğine göre, yeteneklerine göre, büyüdüğü çevreye göre değişen bir şeydir. Dolayısıyla da biraz daha sakin olmamız lazım. Yani her şeyin aslında olacağına varacağının farkında olmamız lazım. Her şey bir şekilde yoluna giriyor. Girmeye de devam edecek. Çünkü bu hayatın akışı böyle. İstediğimiz kadar endişelenelim, istediğimiz kadar acı çekelim. Eninde sonunda varacağımız yer kendimizi gerçekleştireceğimiz o nokta. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Yine başka konularda görüşmek üzere. Bu 360 kamerayı alacağım. Merak etmeyin. Motovloglara başlayacağım. İşi adapte olamıyorum bu sene. Beklediğim tarzda bir iş dönmüyor gerçekten otelde. Yani daha yoğunuz. Geçen seneye göre beklediğimden daha yoğun olduğumuz bir sene yaşıyoruz. Dolayısıyla da benim şu anda planladığım şeyler pek yolunda gitmiyor. Ama bunu bir şekilde halledeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Benden bu kadar. Peace.